Ben bu okulun tartışmasız efso kızıyım. Ne diyorsun? Çıkışta takılıyor muyuz kordona?
İkimiz mi?
Yok. Arkadaşlarını da getir. Oradan kaf kaf maçına gideriz. Şu erkeklerin on yedi yaşları çok sıkıntılı ya. <laughs> En sevdiğim erkek tipi. Hem romantik hem hizmetkar. Ya sana beş dakika önce doğdun diye sen kendini abla mı sandın?
C. İnsan mısın sen ya?
Üstü başıyla yatmış.
Ay söyleyen de sabahların sultanı. Karga sesine bağırma orada.
Ne? Senin kıyafetlerini mi? Ay ben kimin bedduasını aldım? Ah, ah, Nazlı! Sakatlandım ben, kırığım var.
Ne oldu? Ne kadar? Daha atlamadım bile.
Çenem. Gitti ya, çat diye düştü yere. Ay tövbe tövbe. Vay, hayırlı işler gençler. Var ya, yandan yemiş peri masalı gibi olmuşsunuz. Bohem prensle ayı prenses. O zaman ben olayı tamamen yanlış anladım. Siz gece gece Yasin okumak için buluştunuz. E Allah kabul etsin o zaman.
Ha Melisa. Organik Nazlı işte.
Sufle yapmış sanki ayı. Onu duşa götüremiyorsan duşu buraya getiririm. Genç bir kızın hayatını karartmanın hesabı. Ne oldu tatlım? Üzgün görünüyorsun. Ya senin kalem açma çabaların yüzünden dersi dinleyemiyorum. Ya sen o küçücük kuş beynine dersi dinlesen girecek mi sanıyorsun? Sürpriz. Biz de ömür boyu lisede kalmayacağız. Basit. Bu ya tam bir salak tipli değil mi? Bu mu güzel? Vasat. Tam bir ezik değil mi ya? Ha. Yapmacık. Sahtekar. Aliş nereden bulsun değil mi? Yavaş. Değil. O dengesiz sevimsiz umurumda değil.
Sen benim formalı görünce bayağı coştun yalnız.
Üzerinde bir şey olsaydı ya da makyaj yapmayı bilseydin ya da o zaman seni kıskanabilirdim. Ama şu an aynı ligde bile yarışmıyoruz.
Oğlum baktım senden iyi hoca olur ha.
Ne kocası be?
<laughs> Selin, Selin sakin ol. Hoca nedir?
Battıkça batıyoruz.
Üstüne para verseler kalmam diyebileceğim bir otel seçmişsin.
Selin?
Orada böcek var. Böcek de değil hatta yaratık gibi bir şey. Ali ne olur öldür şunu.
Bize niye böyle bakıyorlar ki?
Güzeliz de ondan. Bana bakıyorlardır. Takmayın. Rahat ol ikiz. Daha sezonu yeni açıyoruz.
Selin.
Maalesef ekemedi. Ne haber şekerim? Al bunlar da cips. Niye öyle diyorsun ki? Biz seni çok özleyeceğiz. Yatağına kasıntılar bırakacağız.
Temelli mi gittin?
Yazık. E sarılıp ağlaşmayacak mıyız? Sen anca o güzel mavi gözlerini belertip belertip tehdit edersin. Başka da bir numaran olmaz. O zaman koridora tabela assaydın. Dikkat hayvan çıkabilir diye.
Ne oldu şimdi? Niye gülüyorsun?
Yük hayvanına benziyorsun. Aman havuz duymasın. Bu aralar çok hassas. Yemedim. Sen iyi değilsin. Kafan gidik.
Ya sen çift kişilikli falan mısın?
Geceleri vampir, gündüzleri insan. Bence sende öfke problemi var. Git yardım al. Ne oldu sana ya? Elektrik falan mı çarptı? Sabah büyük bir artistim. İlaç falan mı kullanıyorsun sen?
Ne oldu? Demin çok efendiydin, bir artistin. Ne bu haller şimdi?
İyi mi iyi değiliz canım. Aa, az karşılaşalım. Belki o zaman iyi oluruz. Ali, an itibariyle çok tatlısın. Ama ben o kafada değilim. Akıllı mavi. Yara almadan kurtulmak istiyorsan çekil dedikodu kazanı kaynamış. Kızlardan betersiniz oğlum siz. Ben babasının yeni eşinin kızı Selin'in memnun oldum.
Babanın yeni karısının kızı de anlarlar.
Gökyüzündeki bir yıldız kadar uzağım kıskanmaya. İzninizle. Paşa gönlünüz bilir Ali Bey. Vallahi ben sadece ikizimi arıza sanırdım. Ama siz ailecek arızasınız.
İmdat! Adam kaçırdılar! Çekil şuradan mavi salı. Sen o kızı doğum gününe getirdin, artık hiç olun yok senin.
Ya insanlık yapıp yardımına geldim. Adi numaracı.
Sana inanmıyorum ve gidiyorum.
Sana mecbur kalmaktan nefret ediyorum.
Aa! Aa! Aa!
Sapık! Bir daha bana sakın dokunma, sakın.
Şömineye odun bulamazsan kendine at. Seni konuşan odun olarak görüyorum da. Çüş. Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk bilmiyorum.
Göstereyim mi ne yaptım?
Ya var ya hem terbiyesizsin hem yüzsüz.
Ah!
Diktatörmüş. Salak diktatör. Mavi gözlü dangalak. Mavişmiş. Sen cehennemlerde yan maviş. Manalı bakışlı manasız salak. Terbiyesiz. Sevimsiz, ruhsuz, domuz. Ali dengesiz, Ali ruh hastası, Ali manyak. Ananın tutmuyor. İyice saçma bir şey oldu ya, sevimsize döndü. Hastalık falan değil onunki, o düpedüz deli. Mert oldu erkekler ne olacak? Anlatsaydım herkes anlardı.